E, kitaplarını
Bodrum Kent Konseyi Şiir Çalışma Grubu tarafından organize edilen Akşam Sefası Şiir Günleri Bodrum Belediyesi Yelken Kulübü'nde gerçekleştirildi. Her ay gerçekleştirilecek olan Akşam Sefası Şiir Günleri'nin ilk konuysa Bodrum'da yaşamını sürdüren ünlü şair Cezmi Ersöz oldu.
burada güzel bir toplulukla yalnız bırakmadınız. Şimdi ben sözü
Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Feriha Eriş, Cezmi Ersöz'ün şiirlerini okuyarak kitaplarını imzalayacağını söyledi. Daha sonra Kent Konseyi Kültür Sanat Meclisi adına söz alan Nuran Yükselse, güzel bir ortamda şiir dostlarıyla birlikte olmaktan mutlu olduğunu dile getirerek, Kent Konseyi Kültür Sanat Meclisi Şiir Çalışma Grubu'nun her ay belli bir gününde bu şiir etkinliğini yapacağının bilgisini verdi. Kent Konseyi Kültür Sanat Meclisi üyesi Rezan Şebin, Kültür Sanat Meclisi sayesinde sanatın birçok alanında etkinlikler düzenlendiğine dikkati çekti. Şiir Çalışma Grubu üyelerinden Firdevs Şengül ise bir şarkı söyleyerek Akşam Sefası Şiir Günleri etkinliğine renk kattı.
Biriktir. Nasılsa taşra hep hazırdır aşka.
Daha sonra konuşma yapması için mikrofona davet edilen Kent Konseyi Başkanı Hamdi Topçuoğlu, kendisine önce yazar ve şair olarak, daha sonra kırk beş yıllık eğitimci ve en sonda Kent Konseyi Başkanı olarak tanıtacağını ifade etti. Topçuoğlu, Kent Konseyi Kültür Sanat Meclisi Şiir Çalışma Grubu tarafından düzenlenen Akşam Sefası Şiir Günleri etkinliğine katılımın çok az olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
Sevgili dostlar, çok azız belki ama bana göre güzel bir çekirdeğiz. Biliyoruz her şey birle başlar. Bir bir çoğalır, bir bakarsınız ki biz eminim Eylül sonunda burada buraya sığmayacağız, öyle etkinlikler yapacağız.
Daha sonra Cezmi Ersöz'ün şiirlerinden örnekleri İhsan Beriş'in mızıkası eşliğinde okuyan Feriha Beriş, Cezmi Ersöz'ün sorular sorarak Akşam Sefası Şiir Günleri etkinliğine başladı. Akşam Sefası Şiir Günleri adlı şiir günleri şu an itibariyle başlamıştır diyerek konuşmaya başlayan ünlü şair Cezmi Ersöz, her ay Ankara, İstanbul ya da Bodrum'dan bir şairi ağırlayacaklarını ifade ederek şunları söyledi.
Çağıracağımız şairlerle sohbetler yapacağız. Olursa tabii ne kadar güzel olur. Bir ilk olacak. Uluslararası boyutta Bodrum Uluslararası Şiir Günleri de önümüzdeki dönemlerde gündeme gelecek. Sevgili Hamdi Topçuoğlu bunun sözünü bize verdi. Yani deve güreşleri yapılan bir yerde biraz da hani şiire, yani çok bir kaşıntı, kaşıntı yapıyor bence deve güreşleri arkadaşlar, özür dilerim.
Yani şiir ve öykü, edebiyat, her şey var. Pop var, caz var, Bodrum'da rock var. Şiir yok. Biz de bir Don Quixote'lar grubu olarak bunu başlatacağız. Ben de hasbelkader artık kendimi bu son aylarda ilk defa Bodrumlu gibi hissediyorum. Biraz yadırgadım, böyle bir direndim. İstanbul'dan gelince üç dört yıl böyle kendimi gurbette gibi hissettim. Gurbet biliyorsunuz yabancılaşmanın Türkçe adı. Ama son üç aydır, dört aydır sanki burada doğdum. Daha önceki hayatım burada geçmiş gibi bir duygu içindeyim. Bu da güzel. Ve elimi taşın altına koyduk, koyduk daha doğrusu. Genç şairlerimiz var burada. Tayyip ve Mehmet.
Cezmi Ersöz, genç şairler ve şiir severler tarafından okunan şiirlerle devam eden Akşam Sefası Şiir Günleri gecenin geç saatlerine kadar sürdü.
Acıtmamak için Beşiktaş içi su dolu kalbinin bez bebeğine en gizli adını verdi.